Ghost.
Ben bir daha izlemem aga.
<laughs> Bir de sesi gelebilse.
<laughs>
<laughs> Bir de gelse bir sesi. Ahmet indir sen de gel ya.
Ben indirdim de benim çok pingim var biliyor musun?
Ya kanka senin bu internet sorunu ne olacak?
Bir zaman çözülmeyecek.
Vallahi tarih verdik gelecekler.
Harbi mi lan?
He.
Pek be. Kaç haftaya?
Kanka bilmiyorum 2-3 ay gelir.
<laughs> Hanemiz hayırlı olsun.
<laughs> Hanemiz hayırlı olsun uğurlu hocam.
Kanka süper ultra fast kargo mu?
Kanka hayır.
Ya buraya kanka az kargo var. Kapıya getirmiyor bizde. Böyle sizde getiriyor mu Kocaeli'de? Abi adama diyoruz kapıya niye getirmiyorsun? Diyor ki bizim hizmet kapsam alanımıza girmiyor diyor.
<laughs> Benim kuzenim Aras Kargo'da çalışıyor.
Ya gelin diyor ya da burada bir dükkana bırakalım diyor.
Kuzenim Aras Kargo'ya çalışıyor. Ben sipariş verince İbne ilk önce o alıyor benim kargoyu eve götürüyor.
Abi ipne demesene, videodayız.
Ya özür dilerim arkadaşlar. Hanemiz hayırlı olsun.
100 abone olmuşuz. Olmuşam.
Geldin.
Hanemiz hayırlı olsun.
Geldim he.
Kıralım mı? Atarım ben ama uçururum buradan.
Kanka <laughs> onu biliyorum da. Ben de kırarım. Allah kanka kırıyordum, önüme geçti.
Sen kır, sen kır.
Lan salak önüme geçti, Allah Allah. Ben ne zaman kile oynadım zaten. Kırabilecek durumda olsam kırarım biliyorsun. Ne senin gibi kaçmadığım için kızma bana. Hiçbir zaman öyle oynayamayacağım, kabul et bunu.
Oynayacaksın.
Hayır oynayamam.
Oynayacaksın.
Oğlum aykırı.
Yap dedim mi yapacaksın.
Aykırı bana. Bana aykırı.
Ya yok yapacak.
Ben turuncu araçlıyım.
Ne kendi kendine yürü.
Ya sen anlamıyorsan umurumda değil.
Lan Ahmet.
Al böyle göt gibi kalırsın, görüldü yersin gerçek hayat.
Gerçek hayatta derken sen görüldüğü sanalda mı yiyorsun?
Ha Ahmet ha. Al.
Salak.
Aa oğlum.
Salak.
Kaç tane hediye edilen kalem vardı ya.
Sanalda yiyorsun tabii ne. Abi şu an Hacı Bey bana karşı çıkmak için mallaştı ya.
Ne? Hediye edilen ne?
Kalem kalem duymuyor.
Sana kalem hediye.
Aa! Kanka o bana hiç gelmedi ki. O senin olsun kanka.
<laughs>
<laughs>
Beyler bütün özelinizi dökün, tamam mı?
Bir yıldır bende var.
Ne olacak ya, biz canlı kanlı YouTuber aileyiz biz ya.
Zaten. Evet.
Abi bak şu knockback'i ben de vermek istiyorum artık. Kanka ben birilerini eledim. İki kişi eledim. <laughs> Aa eleyememişim. Oğlum ben o kırmızıya ateş topu attım. Nasıl düşmedi o?
İşte son anda.
Turkuaz bizi kırıyor.
Peki Turkuaz'ın Türk isminden geldiğini biliyor muydunuz adını?
<laughs> Bilmiyordum. Yeni öğrendim. <laughs> Bir tane dayı yazıyor ya. Yalandan bilgi atmış biri.
Her gün, her gün yeni bir bilgi.
Bilmiyordum yazmış. Bilemezsin zaten abi. Biliyorsan sıkıntı. Orada mı lan? Beyler sabah bir oyun girdim. Yemin ediyorum bak dörtlü takım şimdi. Base'in altına bir yol yapmışlar böyle. O map'in bug'ı mıdır nedir, tasarımından dolayı mı? Oğlum ikisini aynı anda nasıl kırıyor bu? <laughs> Hacı Bey ya şurada kastığın hiçbir şey yok. Burada konuşursun ya.
Hiç çöp olmadı değil mi?
Yok yok.
Videodayız.
Videodayız. Evet.
Arkadaşlar yatak kırması falan yapıyorum. Çaprazımız bize gelebilir Mami, dikkat et.
Ben edeceğim de Ahmet keşke mikrofonu üflemesin. Bir de yavaş yavaş üflüyor. Telefon sapıkları oluyor ya.
<laughs> Ya ben ya.
Şey ulti yapmıyor. Direkt <laughs> yapıyor böyle. Gerçi size geldim bilmiyorum. Gürültü engelleyici. Kanka bende gürültü engelleyici var. Bir halta yarıyorsa adam değilim.
Adam değilsin sen.
<laughs> Ya Ahmet'i banlayacağım seni. Lan Hacı Bey yeni bir tane şey aç. O da Ahmet de giremesin.
Lan Ben istenmediğim yerde durmam zaten, ben çıkıyorum.
Tamam Hacı Bey.
Bay bay madem.
Vay aman.
<laughs> Bay bay madem. Ne kadar seviliyor musun lan? Ne kadar.
Ben de biliyorum ne güzel arkadaşlarım var.
Buradan yanılmaz.
Kanka elmastan. Kanka elmasa. Kanka.
Bilmem ne var. Anladın mı?
Hacı Bey elmasa doğru gitsek daha iyi olurdu. Hacı Bey sanki elmasa doğru diğer yönde çapraz gitsen, düz yol yapsan. Hacı Bey sanki sen konuşunca. Hacı Bey. <laughs> Ya düşüremedim ya. Ahmet Hacı Bey'in özelliğini biliyor musun?
Yok bilmiyorum.
<laughs> Konuşurken bir şey yapamıyor. Kanka konuşmasına da gerek yok. Konuşmayı düşününce de yapamıyor. Aklına diğer yönde hani yol yapmayı sokup düşürmeye çalıştım da yemedi.
Öyle bu.
Kanka geçen dedim ki sence çok boş yapıyor mu dedim. <laughs> Aklında onu düşündü videoda. Gitti düştü.
Yorum yaparken şöyle tehlikeli sorular sormayın.
Aa adam merdiven almış. Şey bu ince merdivenden. Düş aşağı.
Ne yapıyor?
Ya ben asla bu kadar knockback veremiyorum. Ben veremiyorum. En son bana makroyu fulletecekler yemin ediyorum.
Burada şu yan tarafa gidelim şuraya.
<clears throat> Bence Aa, Türkiye hiç yakıştıramadım Türkiye.
Bunlar bize geliyormuş. İlk
Aa Hacı Bey hiç yakıştıramadım Hacı Bey.
defa böyle bir şey yaşandı bu arada. Normalde ben her zaman yaparım.
Üf, ya çık çık. Ebeninkine çık tamam. Ebeninki var ya. Çık oraya doğru.
Oha MamiRight izleyiciler ne hakka...
Ya oha oha.
Lan!
Bak bak. Ben gidince hemen atlamış. Oğlum diğeri nerede bunun? Bizim bede ateş topu atıyorlar ya. Diyorum ki daha hani geçen hafta mı başladınız bu oyuna? Zaten ateş topu atınca açılmasın diye ben oraya taş koyuyorum. Ah! Atladım, attım kanka. Sen yine kaçıyor. Ah oğlum geliyorum desene.
Canım yok, canım yok, canım yok, canım yok.
Kanka birini aldım.
Çık geri, canım var.
Kanka onu düşürmeye çalışacaktım. Bir tane de vurdum son giderken.
Mami.
Oğlum ne mami ya?
Kaç diyorum, kaç, sen niye birbirine dalıyorsun ya?
Lan gelirken diyorsun. Lan kaçıyordum işte, geri çekildim. Adamın o yolun üstünden atlayıp vuracaktım kafasını, atacaktım aşağı. Allah Allah. Son var var, hepsi var bende.
Tamam adamlara balta malta al gel. Tamam al gel hızlı.
Ya son saniye haber verip böyle sonra bana şey atar yapıyorsun ya böyle.
Geldin mi?
Allah. Geldim. Adamlar gördü beni.
Sıkıntı yok.
Düşüyorum düşüyorum düştüm.
Koş, koş.
Koş ne? Kanka. Ya!
Kırdım be.
Kıramadım ya. Adam ya.
Daha yapma. Ben yine kaçıyorum.
Ya abi kaçma gel, canımız fullensin. Bu sefer yukarıdan gidelim, direkt ateş topu attım, atlayalım.
Öldürdüm elemanı.
Lan yaşıyor mu?
Öldüm de öldürdüm de öldürdüm. Şey işte anladın sen.
Öldürdün de öldün. Anladım anladım. Bak yine drop giriyor. Tüküreceğim ha.
Adam bu şeylere rağmen size video çıkarıyorsa siz bu adama
Kanka ateş topum var.
at.
Attım. Ah! Adam sektirdi. Aa kanka ikisi aynı anda geliyor. Şu oğlum ne yapıyorsun? Beni düşürecektin.
Düş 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 artık. Düş artık. Ben nasıl düşüyorum? Ben nasıl düş?
Mami eleman düşmüyor kanka.
Ben orada o adam düşmeyip ben nasıl düşüyorum ya? Lan tam limitteydi ya. Yarım blok knockback alsa düşmüştü bu arada. Birini attım ilk defa. İlk defa atabildim.
Öldüm.
Aha öldü. Kırıldık ya, Allah kahretsin.
Hayır hayır hayır. Yapamadı.
Kazması mı yokmuş o salağın?
Tamam. Bekle.
Biliyorum biliyorum. Ya kazman yoksa niye kırmaya geliyorsun? Oğlum bunları ölemeyiz bak. Hadi. Yok herifler hani bana bir saniye boşluk verseler orada yatakların önünde. Kıracağım zaten. Beni bilen bilir.
Ne versin Mami?
Oğlum veremiyor işte, nasıl niye versin oğlum? Herkes hata yapar. Neyse ben aşağı ineceğim. Ateş topu var. Ateş topunu ben geçemem.
Bu yan tarafından geçerim ha.
Ben jitter yapamıyorum. Kanka atlattım ben onu. Kanka bunu da atlattım.
Düştü bir.
Kanka. Ah tut. Oğlum oha. Ya bak yine çok net bak. <laughs> Herifi base'ine geri postaladım ya. Oradan çıkmaması lazımdı. Oğlum herif o blokların arasından nasıl çıktı hemen ya? Sokmuştum ben onu geri. Girdiği yere. Çıktı. Aa kanka turuncu geldi onlara. Gel turuncu oradayken.
Aa ben kendi kendime düştüm.
Kanka turuncu bunları oyalıyor, çıkamıyorlar base'lerinden.
Ben bir sakatım. Uzun fight'ı biz attık elemanlarla ya. Sona ikimiz kalmışız zaten.
Kanka ben diğer taraftan dolaşıyorum bunların base'inin arkasından. Bu sayede iki taraftan saldırabiliriz seninle. Nasıl taktik?
Turuncu.
Kırdı mı? Abi adam tek başına.
Tamam.
Yo kıramadı lan. Kanka fırsat. Atla.
Kırkaç kırkaç.
Oğlum biz kırılmadık ki. Ah düş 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 düş. Abi yemiyor yemiyor.
Öldü öldü öldü.
Knockback yemiyor ya. Gördüm. Oğlum turuncu bize kıracak.
Mami bizi beş.
Atladım atladım.
Atladım aşağı.
Atladım ben de atladım.
<laughs>
Son anda geldi aklıma turuncu var. Turuncu hepten gitmişti kafamda benim. Allah'ım ne zorlu bir fightmiş ya.
Atladım.
Kankam ateş topu alıp geliyorum. Nerede o? Nerede o? Kanka geri çık geri çık geri çık. Ya geçti, çok geç artık. Devam et. 32 milyon var, sana destek veremeyeceğim. Yarısını atayım mı? Bu yine
Atladım da senin atlamaman lazımdı ya.
Kanka niye?
Hızlı gidiyor eleman. Şuradan bir tam alayım.
Tutmadı be. Şimdi attığım yerden ben düşersem. Oğlum bomboş yere atmışım. Tutsa da bir halt yaramazmış.
Hadi şu an. Kaçıyor mu yan yan?
Öldü.
Helal be.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different? Man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do?